Merhabalar. Macahel A Ş'nin ikinci oğul işletmesi Seyitler'deyiz. Evet, burada da yaklaşık olarak dört yüz koloni var. Bu kovanlarda erken ilkbaharda Mart ve Nisan ayları içerisinde değerli arıcılarımızın hizmetinde olacaklar. Burası birinci sahamız. Burada aynı şekilde her yıl olduğu gibi Haziran ve Temmuz ayı içerisinde ürettiğimiz, ana arılarını uyguladığımız kovanlarımızı kışlıyorlar. Erken ilkbahar içerisinde de uygun tarihlerde, özellikle hava sıcaklarının artmadığı tarihlerde de değerli arıcılarımıza bu kolonileri gönderiyoruz. Bunlar Saf Kafkas Posof ekotipi arılarımız. Ardahan'ın Posof ilçesinde üretimlerini yapıyoruz. Oradan üretimlerini yapmış olduğumuz arılarımızı Eylül-Ekim ayları içerisinde Artvin'e nakillerini yapıyoruz. Artvin'e nakillerini yaptığımız arıları arayan vatandaşlarımızı Ardahan Posof bölgesinde üretilmiş, Artvin'de kışlamış, erken ilkbaharda damızlık olarak kullanmak isteyenlere Ardahan Posof üretimi olan damızlık Kafkaslarımızı gönderimlerini yapıyoruz. Bu işi yapan firmanın adı Macahel Arıcılık A Ş. Posof'ta bizim dört yüz elli tane kovanımız var. Buradan her yıl birer tane oğul alıyoruz. Onlara ana arılarını uyguluyoruz. Uyguladığımız ana arıları o mevsim orada geçiriyor. Bölüyoruz, çoğaltıyoruz bu arıları. Çoğalttıktan sonra kışlamayı daha sakin, daha serin olan altı yüz elli yedi yüz rakımda olan bu coğrafyada kışlatıyoruz. Burada kışlayan arılarımızı da erken ilkbaharda üretimde kullanmak isteyen, damızlık kullanmak isteyen arıcılarımıza gönderiyoruz. Bunların hepsi dörder çerçeve, beşer çerçeve. Erken ilkbaharda sipariş veriyorsunuz. Size kolonilerinizi nasıl şekilde alacağınızı, ne zaman alacağınızı söylüyoruz. Söylemiş olduğumuz bu tarihten sonra sizler e, şirketi arıyorsunuz, geliyorsunuz veya da biz getiriyoruz. Bu şekilde üretim organizasyonunu yapıyoruz. Bu birinci sahamız. Bu şekilde kolonilerimiz şu anda uygun. Oksalik asit ilaçlaması yaptık. Varroa düşenleri saymak için geldim ben. Şu anda e, yaklaşık olarak bütün kovanlar tertemiz. E, sıfır ve iki arasında varroalar gözlemledim. Hemen yürüme mesafesinde e, aşağıki arılığa doğru gidiyorum. Bu şekilde işletmemiz böyle.
Yukarıda da kamera sistemimiz vardı. Burada da bir kamera sistemimiz var. Yine aynı şekilde arılığı görecek şekilde. Tabii Kafkas arısı sonbahar ve ilkbaharda değil de özellikle sonbahar bakımlarında biraz yağma yapabiliyor. Bakımlar esnasında arılıkları böyle mümkün olduğunca yürüme mesafesinde farklı farklı lokasyonlara koyuyoruz. Burası diğer aşağıdaki lokasyonumuz bizim. Bu lokasyondaki üretimimizi yaparken daha çok e, damızlıkları e, kullanmaya özen gösteriyoruz bu lokasyonlarda. E, evet, burası da yine aynı şekilde yine değerli arıcılarımızın hizmetinde. Bizi arıyorsunuz, gelip kovanları seçiyorsunuz, beğeniyorsunuz ve arılarınız artık e, saf Kafkas arılarınız oluyor. Herkese saygılar, sevgiler sunuyorum. Teşekkür ediyorum. Ben bu tür paylaşımlarda olabildiğince e, arılıklar ve bölgeler hakkında bilgi veriyorum. Nasıl kullanacağınız hakkında telefon numaraları mevcuttur. Beni arayıp size özelden de her zaman bilgi verebilirim. Ama e, diğer e, arıcıların yapmış olduğu gibi öyle teknik detaylara çok fazla girmiyorum. Çünkü teknik detaylara girdiğimiz zaman Türkiye'de herkesin kendine göre doğruları, herkesin kendine göre e, bilgileri çok farklı. O yüzden e, kurumsal olarak polemiğe girmemek adına o tür teknik bilgileri girmek istemiyorum. Ama özelden arayıp herhangi bir sorunu olan, bir problemi olan herkese bildiğim konularca yirmi yıldır ki bu görevi yapıyorum burada. Herkese de anladığımız, bildiğimiz konularda yardımcı oluyoruz. Herkese çok teşekkür ediyoruz. Saygılar sunuyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.